Sakin bir şekilde oturup bir yerde hiçbir şey yapmamak. Belki de ben şey diyorum bazen. <laughs> Oturup sadece duvara bakmak istiyorum. Bir not gibi. O anlamda hani ayır, ayırmak en iyi şarkı şu, en sevdiğim bu.
Ayıramıyorum. Onların hepsi benim bebeklerim olamaz.
Ama yani ne bileyim de işte o, o şey gibi hissediyor.
<laughs> Bu doğru laf demek ki.
Gerçekten öyle. Ben gerçekten öyle. Yani çok belki klişe ama doğru.
Doğru.
Da da dursa nasıl olur bu şarkı gibi bir şey. <laughs> Şarkıya başka bir elbise giydirmek gibi de olabilir yani.
Herkese merhabalar. Sunny ile Deli Dolu başladı. Hoş geldiniz. Ve işte beklediğiniz zaman geldi sevgili Jabbar. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederiz. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Ee, uzun süren bir e, albüm e, süreci ve e, onu onu anlatmak için e, huzurlarınızdayız efendim.
Yine müthiş enerjinle geldin. <laughs>
Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim. Bir mukabele.
Vurma Beni çok tatlı bir şarkı.
Böyle değil mi? Şey kıpır kıpır böyle.
Ya böyle bir kıpır kıpır böyle alıyor hani böyle tam böyle hani majör bir şarkı da olmuş.
Evet evet onu hissettik zaten, onu yapmak istedik aslında.
Hı hı.
Çok yakın arkadaşım Safa Endem, ona da selam olsun buradan.
Hı hı.
Onunla beraber ürettik. Ee, yani başlangıç süreci geldiği yer anlamında bizi çok mutlu etti. Daha böyle e, afro elementler denedik, daha perküsyonlar denedik, işte biraz Güney Amerika enstrümanları denedik. Charango çaldık orada, çok enteresan bir girişteki o, e, o zıpır bir melodi var, o charango.
Ha. Nedir o charango?
O bir telli bir Güney Amerika çalgısı. Çok eğlencelidir.
Öyle mi?
Onun da sound'u çok keyiflidir. Ee, onu vermek istedik. Başta çok etkili olacağını hissettik. İyi bir intro e, enstrümanı oldu. O, o da güzel anlattı şarkı geliyor diye.
Hı hı.
Böyle e, finalde de ortaya çıkan şey ve iyi bir mix e, tabii Mehmet Cem Ünal sağ olsun. E, sonra Lex Barkey çok iyi bir mastering dokunuşuyla çok e, nasıl diyeyim bizi çok mutlu eden bir sound yapısına kavuştu.
Harika, harika. Çünkü hani böyle e, bir çok albüm hazırlamak artık böyle genelde insanlar tek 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 çıkarıyor ya.
Evet.
Sen aslında bir albüme girdin.
Evet, başından itibaren öyle bakmaya bakmak istedik.
Evet, bir albüme girdin yani.
E, evet, geçen sene Ekim ayıydı işte. Az önce bahsettim hatta size de.
Hı hı.
Şey böyle e, o o albüme girecek kadar şarkı değil de hani o hissiyat bütünlüğünü oluşturan bir dizayn oluştu aslında. Hani dedik ki bu alt alta koyduğumda işte dokuz tane şarkı, sonra bir de bir, bir de bir, bir cover'ımız var.
Hı hı.
On, onunla beraber on tane şarkının biz aslında resmini biraz görmüş olduk baş itibariyle.
Hı.
Yani dedik ki biz buna albüm olarak bakmaksak daha e, efektif olacak. Daha da bir komple bir, bir, bir hissiyat yapısını sunmuş olacağız insanlara gibi hissettik. E, öyle vermek ve o şekilde çalışmak, acele etmeden hani bir ödev gibi her, her hafta yapmamız gereken bir gün belirledik. İşte salıdır, çarşambadır, konser takviminin de müsaade ettiği şekilde bir gün belirledik. Dedik ki bu hafta işte şu gün çalışıyoruz, gidiyoruz. İşte bu bir süreç alıyor, üç ay geçiyor. Sonra ilk kaydettiğiniz şeye dönüyorsunuz. Bakıyorsunuz böyle e, ya burada bir, bir şey var, biz bunu nasıl fark etmemişiz diyorsunuz. Ama işte uzaklaşmak gerekiyor bazen de ürettiğiniz şeyden.
Hı hı. Evet, doğru.
E bu şey gibi daha biraz daha geriye çekilip bakıyorsunuz yaptığınız şeye. Daha başka bir gözle bakabiliyorsunuz.
Hı hı.
Öte, öteki türlü hani bir Bitirme zamanı, bir deadline diyorlar ya, hani işte deadline da yaptığınız zaman üç ay içerisinde bitirmemiz lazım gibi bir şey de çok da hoş olmayabiliyor. Yani çok da biraz sıkıştırabiliyor o bir insanı, hani ya bir şeyi unuttuk galiba hissiyatı biraz kalabiliyor aklınızda.
Evet, doğru biraz.
O yüzden hani o e, sanatsal üretimde, özellikle müzikal üretimde biz hiçbir zaman hani böyle bir e, içimize sinmeden bir şeyi vermek istemiyoruz. Ama bazen de artık bitti demesi gerekiyor birisinin de.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hiç bitmiyor bazen çünkü.
Ama şöyle hani böyle erkenden yavaş yavaş böyle sindire sindire şarkıların hazırlanması daha da güzel oluyor.
Tabii.
Eskiden de böyleymiş sanki, çok eskiden de hazırlanırlarmış değil mi?
Aslında öyle öyle yani hani şey gibi bazen e, az önce konuştuk yani şarkıların hani introları e, kısalığı, şarkıların uzunlukları değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu da e, bu aslında e, dönemsel koşullar, müziğin nasıl insanların aldığı, kendi içlerine nasıl alıyorlar onlarla ilgili.
Evet.
Ama tabii ben kendi namıma dinlediğim şeyleri, bana iyi hissettiren duyguları nereden almışım, beslendiğim şeyleri bildiğim için hani e, nereye gidebileceğini, yaptığım şeyin ne olabileceğini aslında biraz tezahür edebiliyorum başlamadan kafamda.
Evet. Evet.
Yani bildiğim şeyi, sevdiğim şeyi yapmaya çalışmak. Hani biraz böyle çünkü kendini dinlemek, kendi öz sesini, iç, iç sesini dinleyerek e, o, o, o kararları verince biraz daha özne, ö, yani size ait oluyor yaptığınız şey.
Doğru. Hı hı. Doğru. Doğru.
O anlamda ben öyle üretmeyi de çok seviyorum. Yani böyle bir hani böyle olması lazım, şöyle olması lazımdan ziyade ben nasıl hissediyorum? İçime sindi mi?
Evet.
Beğendim mi ben bunu?
<laughs> Aha.
Ben burada dans ediyor muyum? Atıyorum hani teminki şarkıda bize dans ettiriyor mu o sound? Tamam ya.
Ben, ve bence böyle pozitif şarkılara ihtiyaç var.
Var.
Ya böyle ben mutlu olacağım şarkılar dinlemeyi seviyorum yani.
Yaz yani sen zaten hani Sunny. <laughs> Sonuçta e, yani baktığın zaman e, şöyle bizde şöyle bir yorum da yapılıyor bazen. Şarkıların sözleri biraz hüzünlü olabiliyor ama ritim ritimselliği ritimselliği yüksek oluyor.
Aha, ritim tat. Alıp götürüyor.
Hani ironik oluyor aslında biraz böyle e, biraz e, şey anlamında söylüyorum. Ritmik bir şarkı, dans etmek istiyorsun belki ama sözler hüzünlü, adam ağlayacak neredeyse.
Evet.
Az önce ekseriyi duydum zaten.
Evet, şu an giriyor.
<laughs> Hadi o zaman bay bay.
Girsin konuşalım. <laughs> Sevgili Jabbar şu anda canlı yayında stüdyomuzda, Radyo Trio'dasınız. Ben Sunny, şu anda radyosunu yeni açanlar için. Jabbar, senin şarkılarını sen nasıl tanımlarsın? Ne tarz yapıyorsun?
Ha. Ya aslında e, birçok farklı tarz denedik. Yani bugün ya bugüne kadar e, mesela bizim aslında ilk çıktığımızda sevgili Deep Rise, selam olsun ona da buradan.
Kimlere hitap ediyorsun? Aha, sevgiler buradan.
Deep Rise'la Deep Rise'la da ilk yani ürettiğimiz ve, ve bizi aslında insanların tanımasında vesile olan e, Raf şarkısı mesela bir, o bir Deep House bir şarkıydı.
<laughs> Hı hı. Raf. Evet, Deep House'tu.
Deep House bir şarkıydı ama sonrasında gelen işte albüm e, çalışması, bizim Yineleme albümü, orada birçok akustik elementi de yan yana koyduk. Daha e, daha funky elementleri de yan yana koyduk. Daha böyle e, üretmekten, hani farklı tarzlarda üretmekten ben aslında kaçınmıyorum. Yani hani çünkü dönemsel de değil bu.
Hı hı.
Benim kendi hissiyatımla ilgili.
Hı hı. Evet.
O şarkının hani o şarkıyı nasıl uygun, yani o şarkının nasıl bir odaya koymalıyız, nasıl bir yerde sound ettirmeliyiz o şarkıyı ki o şarkı benim benim ilk önce beğendiğim bir şey haline gelsin.
Tabii.
E, bu, bu mesela bazen şey oluyor işte, rafı yayınlamış oluyorsunuz, sonra al- albümde ya diyorsunuz ki rafın akustiğini de yap, yapsak aslında çok iyi olmaz mı? E, olur. O fikirle beraber hani geliştiriyorsunuz kafanızda onu nasıl bir odaya koymak lazım, nasıl bir yerde durması lazım. E, o, o şarkı o, o işin de o hani o iş yükü de sona erince aslında şarkı biraz tarzını bulmuş oluyor kendi kendine.
Hı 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 hı.
Yani şarkının karar vermesine izin vermek diye bir şey.
Tabii.
Bence öyle, çünkü zorla zorlamıyoruz hani bir, bir şeyi olmayacak bir odaya koymak, olmayacak bir yerde sound ettirmeye çok özen gösteriyoruz. Çünkü o en yalın haliyle, en doğal haliyle de bir şey ama onu belli elementlerle bezeyince de bambaşka bir şeye dönüşebiliyor. Ama sadece önemli olan şey o şarkı orada olmayı seviyor mu? Yani o bence bence öyle yani hani o bulunduğu odayı, o sound, çünkü atıyorum bir akustik gitar kaydediyorsunuz.
Güzel bir tanımlama. <laughs>
Onu ama bambaşka yerlere serpiştiriyorsunuz. Belki öyle daha uçuşan bir, bir, bir yapısı oluyor. Ama belki de akustik gitarı çok yakından kaydediyorsunuz. Çok daha e, hisli, daha e, nasıl diyeyim, o yakınlık hissini e, dinleyici daha içinde hissedebiliyor. Daha bambaşka oda yakınlığı, kayıt kayıt sistematiği ve e, kullanılan enstrümanların e, bir e, bütünlüğü.
Hı hı.
Bence şarkı biraz kendi kendine karar veriyor ne tarzda olması gerektiğine gibi hissediyorum.
Doğru söylüyorsun. Peki şarkının, mesela senin şarkının sözleriyle ya böyle tatlı bir melankoliyle böyle hani huzur gibi böyle şarkıların öyle geçiyor insana.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tatlı bir şeyi var. Diyorum ya hani az önce konuşuyorduk ya.
<laughs>
Yolda açıp hani eski yıllardaki gibi açayım böyle yol boyunca dinleyeyim albüm. Bazı albümler öyle.
Evet yani
Seninki de o hissi verdi bana.
az önce şeyi demiştik hatta, ben de benim de bir arkadaşım bana aynı yorumu yapmıştı.
<laughs>
Yani böyle aç o işte kaseti koy, uzun bir yolculuk ve hani değiştirmene gerek yok. Çünkü onlar yan yana çok güzel bir e, bir, bir hissiyat haritasını da size sunuyor aslında.
Evet.
Çünkü bu e, işte Ekseri mesela az önce dinledik, sonra Çalıkuşu Bey'de geldi işte.
Aha.
Hani e, Ekseri'deki adam üzgün bir adam aslında. Hani aşk ölümsüz sanıyor.
Evet.
Hani düşünüyor, çok düşünüyor. Hani e, böyle bir, bir yerde saplanmış kalmış, belki bir düşünce yapısı olarak belki unutamadığı bazı şeyler var. Ama altyapıya bakıyorsun yani çok ritmik, çok güzel, çok e, yani onu belki de aslında şarkının ritimselliğiyle o, o iyileşme süreci belki de o, bilmiyorum yani.
Yani sen kendin gibi tanımlar mısın? Sen misin o yani aslında?
Evet, benim net net benim o yani, hani o zaten ben olmasam o, onu üretemem yani, öyle gibi.
Hı hı.
Çünkü samimi olmaz gibi hissediyorum.
Hı hı. Hı
Benim içimden geçen, aklımdan geçen o hani söz yazma süreci zaten çok hızlı oluyor. Eğer bir şeyi, kendinize ait bir şeyi aslında söz yazmak sıfırdan ürettiğiniz bir şey olmuyor. Sadece hissettiğiniz şeyleri tanımladığınız için oluşuyor onlar.
Doğru. Doğru.
Yani bu gerçek gerçek olan şeyi de çok kolay ifade edebiliyorsunuz aslında. Sadece şey oluyor, hani hislerimiz, hissettiğimiz şeyler çok benzer herkes.
Doğru.
Ama onları ifade şeklimiz değişir ya.
Bazen hatırlamak gerekiyor. Şarkılarla hatırlıyoruz bunları.
İşte heh, aynen öyle. Bir böyle bir hani o kendi bilincinizi, kendi hissettiğiniz o duyguları e, işte kaleme döküyorsunuz ilk önce, sonra onları müziğe döküyorsunuz. On, onlar e, yerlerini beğeniyor her şey. Sonra onları temize çekiyorsunuz. O temize çektiğiniz yer içinize sinmiyor.
Hı hı.
Bekliyorsunuz, üç ay sonra tekrar geriye dönüyorsunuz. Ya biz burada bir şey unutmuşuz diyorsunuz. Çünkü başkalaşabiliyorsunuz şarkınızdan, kendi üretiminizden de bazen başkalaşmanız, uzaklaşmanız aslında üretim sürecinde çok değerli de bir şey.
Evet. Evet. Çok.
Dediğiniz gibi hani e, o, o, o hissiyat bütünlüğü albümsel bir şey. Albüme ait bir şey zaten ve bunun böyle geliyor olması da e, çok teşekkür ederim. Bu e, bence çok e, değerli bir iltifat benim için.
<laughs> Gerçekten ama samimi söylüyorum. Öyle hissettiriyor çünkü.
Çok sağ olun.
O yüzden de sanırım hemen dinleyenlere de geçiyor işte. Bunun geçiyor olması da daha güzel bir şey yani.
Ne güzel, ne güzel.
İnsanın kendi. Hangi şarkıyı çalsak şimdi acaba albümden?
Ee, şimdi Aslında'yı çalsak mı?
Hadi çalalım Aslında'yı.
Haydi.
Aslında gelsin. Sonrasında sohbetimiz devam edecek. Radyo Trio'dan ayrılmayın. Jabbar bizlerle beraber. Radyo Trio. Şarkı bitiyor, süre sayıyorum. Diyorum ki ben kime süre sayıyorum ki? <laughs> Kendi şarkısı zaten.
Çok iyi.
Benden önce bana söylüyor, şarkı bitiyor. <laughs>
<laughs> Artık o kadar çok dinledim ki beynimde o şarkıları döndür döndür saniye verebilirdim o anda yani.
Of, süresi. Bence de kesinlikle verirdi.
Öyle.
<laughs> Şimdi müzik dışında neler yapıyorsun?
Ee, ne yapıyorum müzik dışında? Fotoğraf çekmeyi çok severim. Bisiklete binmeyi çok seviyorum.
Çok güzel.
Yelken yapmayı çok seviyorum.
Süper.
Yürümeyi çok seviyorum. Ee, yani aslında bu kadar. Yani zaten geriye çok fazla zaman kalmıyor.
Sen doğadan yani diyorsun.
E, yani bir ya bisiklet aslında yalnız kalmak çok iyi geliyor bana.
Doğanın şeyini hissetmek istiyorum. Çok, evet.
Yani şey gibi o hani biz müzikal üretim süresince de Marmaris'te uzun yıllar yaşadık malumunuz.
Hı hı.
İşte şey gibi oluyor orada, işte evde bir şey üretiyorsun. Hop onu alıyorsun, kulaklığın işte e, telefonuna yüklüyorsun. Çıkıyorsun yola. Gidiyorsun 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 dinliyorsun. Aynı şarkıyı bin defa dinliyorsun. bin beş yüz defa dinliyorsun ve onunla yani orada artık hata aramaktan uzaklaşıp ekleme çıkarma yapmak, belki yani onunla ona iyileştirme yapmaktan ziyade ona başka birisinin gözüyle bakmaya çalışıyorsun aslında.
Ve o dedim ya az önce başkalaşma hikayesi, şarkıya başka bir koltuktan oturup onu izleyebilmek, e, az bir yana kayıp ona bakabilme hikayesi oluşuyor. E, o, o yalnızlık bisiklette olabiliyor, işte e, yürüyüşte olabiliyor. O çünkü şey gibi artık hani e, nasıl diyeyim, o, o tempo, o tempolu yürüyüş biraz insanı şey yapıyor, primitifleştiriyor, daha basit düşünebiliyorsunuz.
Çünkü seni takip edenler, senin hayranların, şimdi sanatçı hayatı kafalarında çok farklıdır ya böyle. Farklı bir şey yaşıyormuşsunuz gibi.
<laughs> Yok yani hani şey yelken, yelken belki biraz farklı olabilir onlar için. Hani benim benim e, uzun yıllara dayanan bir yelken hikayem var.
<laughs>
Marmaris'te yarıştık uzun süre.
Ya çok güzel.
E, koy içi, koy dışı yarışlarımız oluyordu. Çok sevdiğimiz denizci insanlar, onlarla bir araya gelmek. E, bizi, bizi de onlardan biri yaptı belli bir süre sonra. E, ve hani e, şey gibi oluyor. Hani orada bir takım çalışması. İşte e, birisi işte Cenovacı, ötekisi ana yelkenci, ötekisi dümen de, de işte birisi trim yapıyor.
Hı hı. Tam bir ekip diyorsun.
Herkesin birbirine çok güvenmesi gereken, herkesin birbirine hani sırtı dönükken birbiriyle iletişim kurabiliyor olması gereken bir şey o.
Hı hı. Tabii.
Hani o bir, yani çünkü bir şey yapmış olduğunu varsayıyorsunuz birinin ki sizin silsile olarak ondan sonra yapmanız gereken hareketler var.
Beraber değil mi? <laughs>
İşte şunu yaparsa ben de bunu ya- yaptım. Yani o onun yaptığından emin oluyorsunuz bir şeyi ki orada da bir güven güven telkin etmek birbirine. Hani o zaman içerisinde oluşan o e, uyum, o harmoni, e, müziğin içinde de var zaten bu.
Hı hı hı.
Hani benim e, hayatımda yani müzik harici uğraştığım şeyler de aslında müzikal üretimime büyük bir hani katkı sağlıyor.
Katkıda bulunuyor.
Çünkü hani işte bir grup olmak, bir, bir grup kurup işte hani bir basçı, bir gitarcı, bir e, piyanist, bir, bir davulcu e, yan yana ilk geldiğimizde bizim yaptığımız şey akord yapmak oluyor.
Tabii.
Niye? Çünkü aynı harmoniyi yakalamak için birbirimize ait o bütün o çıkardığımız seslerin harmonik olabilmesi için <laughs> kendimizi ilk önce bir akortluyoruz.
Tabii.
O akort e, dizaynı da aslında aynı e, aynı şeye, aynı şarkıya, aynı e, amaç doğrultusunda aynı yönde hizmet ediyor olmakla ilgili bir şey. Bu da ki bu da denizle çok orantılı, çok e, ilgili diye hissediyorum, ekip olabilmekle ilgili.
Doğru söylüyorsun. Peki hani böyle em, tamam ya bunları yapıyorsun müzik dışında ama özel hayatında nasıl birisin?
Okay. Hmm. Nasıl biriyim? Yani aslında müzikal üretim evin içinde duruyor benim. Yani hani aklıma herhangi bir şey geldiği zaman hemen böyle bir yapabileyim, bir şeyi kaydedebileyim gibi bir e, bir hayat e, dizayn ettim kendime de.
Hı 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 hı.
E, ama tabii günlük hayatımızda, yani kendimize kalan zamanlarda diyelim. Çünkü bir konser temposu var.
Tabii.
Yazdan yeni çıktık, işte koşuştur koşuştur, hep böyle hani bir seyahat var. Bu teveccüh var insanlardan ve ona cevap vermek için biz de hani gidebildiğimiz kadar çok konser yapmak, farklı yerlere gitmek üzerine bir, bir hayat dizaynı var.
Tabii.
Onun haricinde sana kalan zamanlarda işte, işte bir şeyler kaydedebiliyorsan, Bir, bir kendine vakit ayırabiliyorsan.
Hı
Çünkü ben spor yapmazsam iyi bir şey değil benim için. Çünkü ben ses sanatçısıyım. <laughs> Ve e, diyaframımı, e, o, o diyafram performansımı, vokal performansımı iyi seviyede tutabilmek için de o tempolu yürüyüşlere ihtiyacım var. Onu da bir şekilde o tempolu yürüyüşleri de hayatımın içine organik bir şekilde dahil edersem ne spor yapmış gibi de hissetmiyorsun kendini.
Tabii ki.
Hem bir beynini de bir şey yapıyorsun.
Mutlu olduğun bir şey yapıyorsun.
Bir, bir durduruyorsun kendini, yavaşlatıyorsun.
Evet.
Daha az düşünmeye başlıyorsun belli konular hakkında belki de. E bu, bu da işte şey, iyi organize olabilmekten geçiyor aslında.
Hı hı.
Dediğim gibi kendime kalan zamanlarda sporla ilgilenmeyi çok seviyorum ama kendime kalan zamanlarda inspire olmak için, hani böyle bir, bir şeylerden etkilenmek için de izin veriyorum kendime. Hani yeni bir, bir şey izlemek, yani atıyorum bir sinemaya gidebilmek, işte yani yaratabilirsem o vakti kendim için, yani işte bir, bir kitap okumak, böyle bir sakin bir şekilde oturup bir yerde hiçbir şey yapmamak.
Tabii, tabii.
Belki de ben şey diyorum bazen, <laughs> oturup sadece duvara bakmak istiyorum.
E bazen evet, o da gerekiyor biliyor musun?
<laughs> Evet, yani o da lazım gerçekten, çünkü o rush, o hani birçok şey için hani kendinizdeki o enerjiyi harcıyorsunuz, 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 hem beyinsel anlamda hem fiziksel anlamda.
<laughs> O da lazım.
Bazen insanın hani bir durup bir oturması gerekebiliyor.
Kesinlikle.
Dinlenmeyi ve tatil yapmayı öğrenmek gerekiyor bazen.
<laughs> Ya peki bir sürü şarkım var ama e, mutlaka seni daha çok etkileyen aralarında bir tanesi vardır en çok böyle yazarken seni.
<laughs> Ya onu deme ya, bu çok çok acayip bir şey.
<laughs>
<laughs> Hani ben ya bilmiyorum yani benim için hani özel tarafından bakarsak aslında hepsi gerçekten çok özel ama şey gibi oluyor.
Hadi bakalım. Evet.
Beni tanıtan, bizim yaptığımız işte insanlara, dinleyiciye e, daha çok dinleyiciye ulaşmamızı sağlayan anlamında Deep Rise'la ürettiğimiz Raf çok özel bir yerde duruyor.
Evet. Hı hı.
Hani çünkü ilk anlamda bizi, bakın arkadaşlar, yani evet yani şey düşün, bambaşka bambaşka bir dünya oluştu orada.
Ne hissetmiştiniz evet o zaman? Bir anda çünkü bir acayip bir patladı evet.
Ee, ama ya benim uzun süredir, süredir işte e, internet ortamında e, nasıl diyeyim, erken bir kaydının olduğu bir versiyon vardı ya.
Hı hı.
Hatırla, zaten daha önce konuşmuştuk bunları.
Aha, aha.
Sonrasında işte Deep Rise'ın onu bizim Tolga'nın vasıtasıyla görmesi, Deep Rise'ın abi biz bu işi yapalım, hadi bu şarkıya ne olur bir şey yapalım demesi ve benim oturmam onunla bir kahve içmemiz, sonra ev stüdyosunda finalize etmemiz bir gün, bir, bir, bir buçuk gün maksimum öyle bir şey sürmüştü.
Hmm, bir anda yani böyle.
E zaten işte orada bir şey vardı ve biz o, o bazı şeylerin altını çizdik, bazı şeyleri ritm, ritmik anlamda, çünkü Mesut'un sound bilgisi, Mesut'un bugüne kadar getirdiği şey, o e, nasıl diyeyim, o, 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 o know-how toplamı, yani şey başka bir açıdan da bakabildik şarkıya ve e, bambaşka bir heyecan yaşattı bize.
Evet. Evet.
Çünkü bir günde yani şey bir dijital platforma koymuştuk. Çok ciddi dinlenme aldı ve biz bir korktuk sanki bir an. <laughs> Hani ne oluyor anlamaya çalıştık ne olduğunu. Sonra e, tabii işte Halihazırda çalıştığımız label'ımız Universal Müzik ile e, oturup e, onlarla karşılıklı bir anlaşma ve şarkının official bir şekilde yayınlanması süreci.
Hı hı.
E tabii bizi ziyadesiyle çok me- mesut etti yani, o da öyle bir böyle bir durum ve, ve nasıl diyeyim, hani farklı kitlelere ulaşabilmemizde Raf çok özel bir yerde durdu hep.
Çok heyecanlı değil mi?
E, öyle de olmaya devam edecek ama dediğim ya, ben çok fazla üretimsel anlamda şarkıların e, yok bunu daha çok seviyorum, şunu daha çok seviyorum demek de çok istemem. Ama var tabii hani sana, sana daha farklı duygular yaşayan, yaşatan veya hani unutamadığın belli anlara ait şeyler. Onları da dinledikçe o günlere biraz bir zaman makinesi gibi ışınlayabiliyorsun bazen kendini.
Doğru.
O duyguları hissettirebiliyor sana. O gün yaşadığın şeyi bayağı bir bayağı geri geri de gidiyorsun. on yıl olmasına rağmen o gün yaşadığın o duyguyu net bir şekilde hatırlayabiliyorsun. Ona zamana ait, oradaki o yaşadığın hissiyata ait böyle sanki aldığın bir not gibi.
Çok güzel bir duygu yani, tahmin edebiliyorum. <laughs>
O anlamda hani ayır, ayırmak en iyi şarkı şu, en sevdiğim bu de.
Ayıramıyorum. Onların hepsi benim bebeklerim olamaz.
Ama yani ne bileyim de işte o, o şey gibi hissediyor.
<laughs> Bu doğru laf demek ki.
Gerçekten öyle.
<laughs>
Ben gerçekten öyle. Yani çok belki klişe ama doğru.
Doğru. Bence de.
Bence öyle.
Çünkü hepsi kendi sen, senin kaleminden çıkan.
Hissiyat dedim yani az önce, çünkü hani oradaki oradaki hissiyat, onlar aslında bir, bir, bir alınmış notlar gibi ve e, o, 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 o duygular gerçek olmasa belki de o kadar samimi olmayacak, o karşı tarafa geçmeyecek o kadar hızlı bir şekilde.
Evet. Kesinlikle öyle. Zaten o yüzden geçiyor. O zaman hangisini dinleyelim?
Kuvvetli muhtemel. Ee, ne kaldı şimdi? Ee, Aslında'yı çaldık.
Hal böyleyken tertemiz.
Ee, hal böyleyken dinlesek ya ne güzel olur.
Tamam. Hadi dinleyelim o zaman.
Haydi bay bay.
Kaldığımız yerden sohbetimize devam ediyoruz. Radyosunu yeni açanlar için tekrar hatırlatalım. Şu anda Radyo Trio'dasınız ve Jabbar konuğumuz. Çok tatlı bir sohbet gerçekleşiyor.
Selamlar.
<laughs> Şimdi en son e, konuşuyorduk, kendi aramızda konuşuyoruz mikrofonu kapatınca ama dedim ki bir dakika sohbetimiz bitiyor sonra dedim, yani biz bunu <laughs> yayında soracağım dedim, tamam.
Okey.
<laughs> Sahnede böyle yaşadığın, seni etkileyen neler oldu ya da ne de ne oldu?
Hmm. Ya az önce aslında dediğim gibi tam böyle başladık o, o, ondan bahsetmeye, sonra dedik yani şey, yayına ayıralım o duyguyu. Ee, şey oluyor işte, böyle kocaman bir seyirci topluluğu ve size çok özel yazdığınız, kendi hakkınızda yazdığınız özel duygular, onlar bütünü.
Hı hı. Raftan sonraki ilk konseri düşün.
Mesela işte o gibi yani hani orada sen bulursun ararsan hata diyorsun, sonra alıyorlar, onlar söylemeye devam ediyorlar ve bence o duygu benim için paha biçilmez yani, gerçekten çok başka bir şey.
Çok güzel.
Çünkü dediğim yani o en en e, saf, en temiz yerden yazdığınız, en bariz duygudan yazdığınız şeyi hep beraber bir ağızdan herkes söylüyor ama yani geriye dönüp muhabbetin ilk başında da bundan bahsetmiştik. Hani aynı şeyleri hissediyoruz ama farklı şekillerde ifade ediyoruz.
Evet.
Ya, ya ben yani o, o, o ortak duyguların çok e, beni etkilediğini söyleyebilirim.
Hı hı.
O ortak duygulardan da o, o sesler, o hep bir ağızdan senin, insanların hep bir ağızdan senin şarkını söylemesi çok değerli bir şey, çok kıymetli bir şey.
Evet evet. Çok güzel. Çok.
Başka bir başka bir tüyler diken oluyor yani.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Evet evet.
Sen çünkü versiyonlarını da yapmıştın o zaman ilk çıkan e, şarkınla Raf'la İngilizcesi, İngilizcesi oldu, akustiği oldu falan yani ve yabancı müzik, yani yabancı müzik kategorisindeydi sonuçta ve ulusalda da kullanıldı yani o şarkı.
Tabii tabii. Tabii Move On oldu. Akustik yaptı. Hı. E tabii yani aslında bu bir e, yine plak şirketimizle e, belirlediğimiz bir stratejiden de e, çıkan fikirden şarkının da bambaşka bir versiyonunun ol- olabileceği, şarkının ya key- keyifli zaten, hani bizi de o anlamda e, rahatız biz müzikal üretim konusunda ve fikirlerde de, yani yeni fikirlerde de adaptasyonumuz da hızlı hızlı oluyor.
Universal bu konuda iyi zaten. Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü böyle ben zaten İngilizce söz yazıyordum önceden de ve hani bu açıdan da niye yapmıyoruz bunu, böyle de bakılabilir.
Evet. Hı hı.
Hem de melodinin, oradaki o melodi setinin e, farklı bir dilde farklı bir dinleyici grubuna da ulaşabilmesi anlamında da çok efektif bir şey oluyor.
Tabii. <laughs> Kesinlikle.
E bizim albümde de hani raf çıktıktan sonra onu akustiklemek, akustik versiyonlamak, Geçmiş Değişmez için de bunu yapmıştık. Hani orada da yine bir İngilizce versiyon yapmıştık.
Hı hı.
Ondan sonra yine Yineleme albümünde akustik versiyon olarak verdik dinleyiciye. Yani bu tarz versiyonlamalar, farklı live akustik, işte bir şey bir şey yani şarkıya başka açıdan bakabileceğimizi de sunmak.
Evet.
Hani az önce söylediğimiz gibi hangi, şu odada dursa nasıl olur bu şarkı <laughs> gibi bir şey. Şarkıya başka bir elbise giydirmek gibi de olabilir yani hani.
Yani sen şimdi bütün şarkılarını evet kendin yazıyorsun ama bu şarkı benim olmalıydı, ben yazmalıydım, ben söylemeliyim dediğin var mı? Yerli yabancı fark etmez.
Aa, bilmiyorum ya.
<laughs> Hiç var mı öyle? Evet ya bu şarkı.
Ya Sting, Sting Fragile derim buna.
Oh, Sting'in. <laughs>
Sting'in Fragile'ı derim. Çok seviyorum Sting ben. Hani hayranım yani, bilmiyorum şey gibi artık hani kocaman bir şey var orada, bir tarih var.
Ben de çok severim bu arada.
Neyi beğendiğimi kendime şu an bir anda sorunca siz böyle <laughs> hani ne yapacağımı bilemedim ama aklıma Sting geldi.
Kesinlikle. Ama ilk aklına o geldi.
Bak mesela Fragile geldi.
Aha.
Bir de Paco de Lucia çok severim.
Hı hı.
Onu yani dinlemek, hani oraya o cevabım o da olabilir. Paco de Lucia'yı da çok severim. Her yaptığı herhangi bir şey olabilir yani o da.
Hı hı. Aha, aha, hı hı.
Ee, bilmiyorum, verebileceğim cevaplar bunlar galiba.
Sting efsaneydi zaten, düşünüyorum da yani.
Sting başka bir şey. Başka bir şey.
<laughs> Peki şimdi çok tarz müzik çıkıyor.
Hı hı.
Yani o kadar çok tarz var ki bazen ben de bilmiyorum hani isim koymayı, hani acaba buna ne tarz isim denilebilir diye.
Hı hı. Tamam.
Şimdi rap de çıktı. Rap'in kendi içinde de bölünmeleri oldu.
Okey. Tabii ki.
E, ve sen nasıl bakıyorsun? Yani mesela rap çok popüler oldu ama her dönemin bir popülaritesi var zaten.
Yine az önce konuştuğumuz konu değil mi?
Değişiyor.
Yani hani e, Guns N' Roses'dan bahsetmiştik mesela.
Gibi hani evet.
Hani Use Your Illusion bir iki albümleri, hani o dönemde rock sound'un da pop olarak algılandığı bir dönem.
Ha ha.
Yani aslında bir fokus e, değişiyor, kamera dönüyor belki de bir tarz müziğe ve zaman içerisinde bence müziği üretirken Şöyle yapmıyoruz hani evet e, biz bu şarkıyı melodik doom metal olarak üreteceğiz gibi böyle bir baştan yola çıkıp şu sound'u yapacağız diyemiyorsun. Çünkü ben şey gibi söylemiştim ya size, hani şarkı biraz yolda giderken ne tarz olacağına karar veriyor.
Evet ama sen mesela hani her tarzı sever misin? Her tarz müzik dinlemeyi?
Her tarz müzik dinlemeyi, yani örneklerini, ya ben müziğe daha geniş bir çerçeveden bakmayı, pencereden bakmayı seviyorum. Yani sevdiğim elementler buluyorum.
Hı hı.
Beni, bana iyi hissettiriyorsa, kulağımı rahatsız etmiyorsa, yani şey anlamında rahatsız etmiyorsa.
Hı hı.
Çünkü bizim işimizde de bir mixing, bir mastering standardı var.
Evet. Hı hı.
Hani orada da biz global açıdan da bakmaya çalış, çalışmaya çalışıyoruz. Çünkü e, yaptım yani az önce Fleetwood Mac örneği verildi.
<laughs> Evet, şimdi Mehmet'le konuşurken değil mi?
Yani aynen hani e, global anlamda gördüğümüz e, iyi sound, bize sunulmuş iyi soundlar orada dururken onlardan feyz almamak ne mümkün. Yani orada da bir hikaye var. Yani bir şarkıya janra belirlerken, tarz belirlerken e, orada dedim yani doğru şarkıyı doğru odalara, doğru sound yapısıyla doğru yerleştirebilen, doğru standartta bunu sunabilen unsurlar bugüne kadar e, sunulmuşlar arasında da çok var ve biz onları dinleyerek aslında bir şeyler de öğrenebiliyoruz. Bu bir neden olmasın dedim ya, bu bu isterdim tabii ki.
Mesela düet yapmak ister miydin? Farklı bir tarz müzikle.
Yani bunu biz e, Grogi ile yaptık geçmişte.
Hı hı. Hı hı.
Yaz Beni diye bir şarkımız var. Yine onu akustik ve hem bir hip hop, e, hatta pandemi dönemiydi. Ev, evlerden çalışıyorduk.
Evet, hatırlıyorum. <laughs>
Hani ya benim için yapmam de, de, demiyorum ben, never say never.
Hı hı.
Hani o hiçbir zaman hiçbir zaman demem.
<laughs>
Ama şey e, seviyorum yani hani şarkıya ne lazımsa onu vermeyi verme mücadelesi.
Evet. Hı hı.
Çünkü şey de olmadığı zaman da çok zorlamamayı da seviyorum.
Evet, anlıyorum.
Bence şey, şarkı kendi karar veriyor her zaman diyebilirim ve ben de benim beni iyi hissettiren ve bana bana bir anlam ifade eden şeyleri de dinlemek veya bir, bazen de hiç anlam ifade etmeyen bambaşka şeyleri dinlemek, anlamadığım bir dilde şarkılar dinlemeyi de seviyorum.
Hı hı.
Çünkü oradaki anlama düşmeden belki sadece ritimselliği beğeniyorsun.
Evet.
Belki bossa nova dinlemeyi seviyorum ama Portekizce bilmiyorum. Hani yani çok seviyorum ama bende yarattığı hissiyatı çok seviyorum.
Gibi. <laughs>
Hani az önce zaman zamanda yolculuk demiştim ya, hani belki de bir yere gidiyorsun işte o şarkıyı duyarak.
Evet. Doğru.
O anlamda hani dedim ya, şunu da dinlemem, bunu da dinlemem demem hiçbir zaman.
Doğru doğru.
Bana hissettirdiği şeyler çok önemli.
Kesinlikle. O zaman Güldür Yüzümü diyeceğim.
Haydi.
<laughs>
Haydi.
Efsane olmuş bu yorum. Güldür Yüzümü bir Müslüm Gürses şarkısı diye girdik.
Evet. Evet.
Şoka girdim ben de.
E, sözleri Ali Tekintüre, e, şey acayip. Yani bende yarattığı hissiyat çok başkaydı bu şarkının.
<laughs> Nereden aklına geldi bu şarkı?
Ben bunu yıllar önce, yıllar yıllar önce Marmaris'te böyle müzik yaparken böyle bir, bir yerde bir denk gelmişti bu şarkı ve dedim neden, neden olmasın, sözler çok güzel hissettirdiği şey acayip iyi böyle.
Hı hı.
Bambaşka bir açıdan bakılır mı diye düşünüyordum, hep kafamda vardı.
Evet.
Böyle bir yerde bir tab açık kalmıştı.
Evet.
Dedim yani en son işte albümü oluştururken dedim ki bu, bu hissiyat haritasında bunun da yeri var galiba. <laughs> Hani onu da yerleştirsek sonra olabilir mi diye yani label'la işte şey plak şirketimizle de konuştuk.
Aha.
Oradan da okey yani tamam pozitif bir karar gelince hani harika haber işte o da dahil oldu ve zaten kafamda böyle bir, bir haritası vardı. Nasıl bir şey olabileceği konusunda şarkının bana hissettirdiği şey anlamında biraz pozitif bir yere götürüp götürmek istedim ben aslında. Daha böyle daha böyle çünkü şeydi yani, hani geliver yanıma güldür yüzümü.
Evet, tam böyle pozitif aşk şarkısı. Evet.
Çok güzel bir temenni.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel bir yani çok değerli bir hissiyat. Şimdi bile böyle söyleyince şey oldum, içim acayip oldu.
Hı hı. Evet.
Hani e, ne bileyim onu böyle sevdiğimiz başka bir tarz bir dizaynda sunmak.
<laughs>
İşte Safa'nın çaldığı harika gitarlar uçuşuyor zaten o o o aranjman ve bizi çok bizi çok şey aldı, bambaşka yerlere götürdü.
Hı hı. Çok güzel çalmış.
Ki, ki hatta şey oluyor işte böyle şarkıları kaydedince eklesek mi çıkarsak mı <laughs> şey var o, çünkü o kadar basit olsun istiyorsunuz ki aslında duygu.
Hı hı. Evet.
Oradaki fokus tamamen o sözlerdeki hissiyatta yoğunlaşsın ve oradaki o adamı dinleyelim. Ne, ne diyor bu adam, ne istiyor, ne hayatında neyi arzuluyor gerçekten deyip.
Evet.
Yani o aşk ona ne yaşatmış, o işte e, o, o duygular da harika duygular zaten, süper bir şarkı. Yani bu şekilde de yani zaten şarkının orijinalindeki olan hissiyat ve getirdiği şey e, ve sonrasında bizim ona bakış açımız, yani bir şeyi böyle benim içimden de içimde de böyle bir tamamlanmış gibi hissetti, böyle bir daire.
Çok güzel yorumlamışsın ama. Hı hı.
O anlamda çok mutluyum. Dediğim gibi hala kanım böyle kaynıyor duy, duyunca çok iyi hissettiriyor.
Çok güzel olmuş. <laughs> Vallahi kocaman bir saat geçti biliyor musun? Bir saati ne çabuk geçirdik. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Benim için de aynen öyle.
İyi ki geldin.
Selamlar olsun buradan bütün Radyo Trio dinleyicilerine de.
Çok teşekkür ederiz. Sevgili Jabbar'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Geldi o koşturmasında, kırmadı bizi de.
Eksik olmayın.
Çok da güzel, çok da keyifli bir şa- sohbet oldu ve albüme bayıldım. Net söyleyeyim, kesinlikle çok samimi fikrim.
Çok teşekkür ederim.
Bayıldım. O yüzden albümde en son dinlemediğimiz Funky kaldı.
Eksik olmayın. Bir funky kalmıştı, evet.
Funky ile veda edelim istiyorum.
Tamamdır. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Teşekkürler.
Sevgiler. Bay bay.
<laughs>